Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Dünyanın en soğuk ve en etkileyici doğal oluşumlarından biriyle tanışalım. Buzullar. Peki buzullar nedir? Nasıl oluşur ve neden bu kadar önemlidir? Buzullar karın yıllar boyunca üst üste birikerek sıkışması ve donması sonucu oluşan devasa buz kütleleridir. Genellikle kutup bölgelerinde ve yüksek dağlık alanlarda bulunurlar. Kar erimeden birikmeye devam ettikçe basınçla birlikte yoğun buz katmanları oluşur ve zamanla bu kar kütlesi dev bir buzul haline gelir. Buzullar hareket eder. Evet, bu dev buz kütleleri yavaş yavaş kayarak şekil değiştirir. Bu hareket sırasında vadiler açar, kaya parçalarını taşır ve yeryüzünü şekillendirir. Dünyadaki tatlı suyun yaklaşık %70'i buzullarda bulunur. Bu nedenle buzullar iklim sistemi için hayati bir rol oynar. Ancak ne yazık ki küresel ısınma nedeniyle buzullar her yıl büyük hızla eriyor. Bu da deniz seviyelerinin yükselmesine ve ekosistemlerin bozulmasına yol açıyor. Buzullar sadece soğuk birer kütle değil, aynı zamanda gezegenimizin geçmişine dair ipuçları da taşır. İçlerinde hapsolmuş hava kabarcıkları binlerce yıl öncesinin atmosferini anlamamıza yardımcı olur. Buzullar doğanın hem gücünü hem de hassas dengesini temsil eder. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.